Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Modlu Survival ikinci bölümü çekiyoruz. Taş falan toplamıştık önceki bölümde. Erzağımız vardı. Şimdi devamını çekiyoruz. Bahadir nasılsın?
Spiderman.
Ya sen Spiderman'e. Bahadır'ın klasik girişi gençler. Şimdi inek minek keseceğiz bu bölümde.
Dur.
Taşımız var.
Kesme. Kesme.
Neden?
Kesme. Arkadaşım. Tekrar.
Bahadır'ın arkadaşı inekmiş. Bahadır'ın yanına geldik.
Arkadaşımı öldürdüm. Pislik.
Ben pislik miyim?
Evet, ot değil.
Ot muyum ben?
Koyun yeni arkadaşım.
Koyun mu?
Bir tane küçük koyun.
Aa bu bu çift.
Muah.
Bu hanım galiba. Ba hanım e, koca nerede koca?
Muah. Muah.
Yani bunu doğurduğuna göre
Me. Me. Me.
sen bundan sonra e, şey olacaksın.
Kesme.
Şu, şu küçük şu küçüğü bizim yanımıza almamız lazım.
Bak arkadaşım öldü.
Ama tarla tarla lazım.
Daya.
Sen bundan sonra yanlış yalnız başına yaşayacaksın, tamam mı? Sakın korkma.
Anneciğini üşer hain gibi. Arkadaşımı öldürdün.
Neyse. Biraz taş top biraz ben kömür toplayacağım. Şurada kömür var. Hayatta kalmaya çalışıyoruz gençler.
Bana kazma, sende kazma var mı?
Bir tane var. Git kendine yap. Aa, bir tane yap. Buradan kömürümüzü de alıyoruz.
Aa, yeni arkadaşım. M. M.
Bahadır'ın yeni arkadaşını da kesek.
M.
Bari kes o yine.
Öleceksin.
Aferin.
Katil Bahuli.
Katil Baholi. Bir de Bahadır da değil, Baholi. Kendi lakabını da nasıl biliyor?
Ömürlü.
Kaç şeyim var? on üç tane kömürümüz var. Birkaç tane ışık yapabiliriz. Hop. Tamamen hiçbir şeyi e, yaratıcıdan almadık gençler. Full hayatta kalma oynuyoruz değil mi Bahadır?
Evet.
Evet.
Abi.
Efendim.
Allah'ını seviyorsan sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Ama yapacaksın.
Ne?
Bana ot
Sen ot beyinsin. Bana ot beyin de. <laughs> Nasıl bir görev ya? Ben biraz ağaç topluyorum. Balta falan niye yaptın?
çok canım çekti.
Bir daha taşları boş boşuna harcama, tamam mı? Gençler odunumuzu toplamaya başladık. Bahadır'a bir daha e, gereksiz yere taş harcamamasını öğrettim. Çünkü hayatta kalmadayız. Öyle her yerden çıkmıyor. Kapı çalar tabi, her videonun her videoda olduğu gibi kapı çalar. Gidelim bir açayım. Gençler soba için biraz odun bulduk. İkimiz de hayvan gibi açız. Ya ben açım sadece. Altta açlık barlığım var. Bahadır aç değil. Bahadır birazcık çalışacak. Ben de kestireceğim.
Yani şey yapacağım. Şurada e, Bahadır'ın pişirdiği etler olması lazım. Aynen. Adamsın Bahadır lan. Şunlar şuraya biraz yakıt ekleyelim. Şöyle e, yakıt şuradan ekleyebiliyoruz. Bom. Yap abicim. Yakıyoruz biz bu odunları. Bir de gençler diğer bölümde eğer Bahadır çok izlerse iki katlı bir ev yapacağız. Tabi Bahadır isterse iki katlı böyle. Bahadır bu evi çok küçük diyor. Biz de iki katlı bir ev yapalım dedik. Oha Bahadır hayvan gibi taş toplamış. Aferin lan. Tamam. Sen yorgun musun? Geç biraz içeride dinlen. Bahadır gel bakayım şu koltuğa, o koltuktan güneş vuruyor. Gençler bir saniye. Gece oldu, yatıyoruz. Bahadır adamsın dedim ben Bahadır'a. Ve koltuğumuzu değiştirdik. Çünkü o güneş vuruyordu. Ne olduğu gözükmüyordu. Gün doğdu. Sabah oldu. Şuradan yemeğimizi alalım gençler. Biz acız. Şöyle bir tane yiyoruz. Harcamamak lazım çok. Şuraya toplayalım bakayım. Hop on üç tane mis gibi. Şurada bir tane kalmış, pişirelim. Pişsin yani. Bahadır.
Efendim.
Ben şu orman tarafına gidiyorum. Sen evden çok uzaklaşma.
Tamam.
Al zombi. Sen yanarak öl Kanks. Ben seninle hiç uğraşamam. Şurada bir inek görmüştüm. Oh sekiz tane inek eti oldu. Hop şuradan geçe, geçsem güzel olacak. Bahadır ne yapıyorsun abi?
Kömür topluyorum.
Adamsın. Bakın gençler, güzel kardeş dediğim böyle olur.
Örümcek var.
Bahadır nefret ediyor gençler örümceklerden.
Erkek adam olacaksın. Adam ol. Ben sen demiyorum.
Aa, baba bu gençler baba orada kapışıyorlar. Bahadır. İşte Bahadır kazandı. Kardeş gücü. Ya bak geçen bölümde de şurada bir tane tavuk vardı. Hala orada duruyor bak. Hala hala. Kurtarılmayı bekliyor. Yakında açlıktan ölecek o tavuk. Ben de şu alttan yemek, beyaz odun falan toplayayım. İkinci kat için.
Örümcek var. Örümcek.
Gençler birazcık odun topladık. E, altmış dört tane falan. Bahadır da hayvan gibi taş topladı. Yemeğimiz pişiyor. on tane de bende var. on üç tane oldu.
Ben ben odun kazacağım.
Hop. Gördünüz mü? Mis. Bahadır odun, oduna gerek yok Bahadır şu anda.
Ben odun işleri ya bırak ya bırak ya.
Değişik şeyler yapacağız.
Allah için ya ben evimi güzel yapmak istiyorum.
Evini güzel yapmak istiyormuş.
Tamam gençler, bir saniye. Şunu da bir pişsin. Biz de o sırada dışarıya falan filan bakacağız. Aa, inek.
Doğanın keyfine bak abi.
Tamam. Şurada bir takasçı var. Takasçıyı boş verin.
Aa.
İneği keseceğiz direkt. Hop şöyle öl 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 öl.
Koyun mu?
Üç tane et. Mis gibi mis mis mis. Üç et en fazla çıkan zaten. Geliyorum geliyorum. Bahadir de odun kesiyor ya. Gençler kardeşiniz böyle olacak. Söyleyin. Sizin kardeşiniz de böyle olsun. Mükemmel kardeş dediğim budur işte.
Ben sadece birazcık evi yapmaya çalışıyorum.
yirmi dört tane yirmi dört.
İki katlı oda var ya, onu yapmak için blok topluyorum. Ne yapayım?
Şunu da pişirelim.
Yapmak için ne yapayım? Zor olmayacak mı?
Olacak ama yapacağız işte.
Abi git merdiven yap. Merdivenle çıkacağız. Oradan nasıl çıkacağız? Bloğu boşuna harcamayın.
Bu bölümde yapmayacağız Bahadir.
Diğer bölümde mi?
Aynen. Diğer bölümde yapacağız. Diğer bölümün gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın gençler.
Allah'ını seviyorsun.
Allah'ınızı seviyorsunuz. İki tane inek, bir tane domuz. En az üç tane yemek var şu anda. En az üç yemek. Bir. En az üç yemek var. Bu bir yemek. Sen iki tane verin değil mi lan? Oo, üç tane verdi. Tamam. Bir tane daha tavuk buldum. Bahadır'ın en sevdiği. Yedi böyle diye. Hop. Cum.
Başka beyaz ağaç kalmadı mı ya?
Bir de tavuk bulduk işte.
Mağara sanırım yok. Derin değil.
Bari eve gelebilirsin artık.
Tamam.
kırk dört odun, oha. kırk dört odun bayağı iyi bir şey.
Ben abi.
Ben yavaştan acıkıyorum. Bir tane şöyle güzelinden bir yemek yiyelim. Şapalap şupalap diye. Hop gel. Tekrar koy. Şimdi tavuklarımızı pişirme zamanı. Şunları alalım.
Bu yemeği.
Gençler yavaştan akşam oluyor.
Onları ben ilk önce çevireyim. elli yedi.
Ba- Bahadır elli yedi tane odun mu?
Sen abi ben.
Şimdi şu anda yapabileceğimiz Bahadır en güzel şey. Bahadır e, envanterine bakabilir miyim? Bir şuraya bakayım. Aynen. Bahadır yapabileceğimiz en güzel şey şu gençler.
Abi iki tane altmış dört oldu.
Adamsın. Bahadır yapabileceğimiz en güzel şey şu.
Bir tane daha altmış dört. Bir tane daha altmış dört.
Ya dur şunu kırayım ben. Bir.
Ne kadar odun var söyleyeyim mi? Gel. Az var az.
Tamam tamam git sandığa koy. Sandığa sandığa.
Al. Bir. iki. Üç.
Bahadır oha ama ne yapacaksın? Al Bahadır'a yapabileceğimiz en güzel hediye. Şunu bir sandığa koyalım her şeyi.
Buraya koyacağım ben. Çok çalıştım.
Bahadır'a işte. Bahadır uyan. Çabuk kalk yatağından. Sana özel bir hediye.
Ay.
Tertemiz, güzel.
Evet.
Sana vereceğim, vereceğimiz hediye şu işte. İzle.
Kılıç vardı ki neyse. Teşekkürler.
Senin kılıcın oğlum. Bir tane vardı.
He.
Gençler Bahadır'a çok güzel hediyesini de verdik. Şimdi yatıyoruz.
Canım yok, canım yok.
Gençler Bahadır kılıcı aldığında zombilerin ağzına ben saldıracaktım oğlum, bir dur lan.
Canım.
Manyak oluyor gençler Bahadır kılıcı aldığında.
Canım yok. Birazcık yemek yedirsene ya. Canım yok.
Yemek yiyince de oluyordu değil mi Can?
Evet.
Aa, Abuzittin, Abuzittin. Bir tane Abuzittin almamız lazım. Çabuk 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 çabuk. Gençler evcil hayvanımız olacak. Koş koş koş.
Abi gitti.
Gençler evcil hayvanı buraya koyduk. Bunun içinde. Gördünüz mü? Bak tavuk.
Ömür.
Orada. Yazık.
Ömür.
Kalsın orada.
Lan.
Neyse bu videodan bu kadar gençler. Diğerki bölümde çadırımızı göstereceğiz. Yani ev ikinci kat olacak. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.